İçeriye de mi davet edilmiyoruz artık? Ulan ne ödettiniz be? Ne ödettiniz be? Sen de bu aralar hep ilkleri görür olduk Defne Barutçu. Geçen akşam bir diklenmeler, bugün bir atarlı atarlı hareketler. Kızım, bir destur da.
İlk defa sevdiğim adamı dövdüysen demek ki.
Sevdiğin adamı dövmedim ben.
Hmm, öyle mi? Ben ona benzetmiştim. Sen kimi dövdün ki?
Seni üzen adamı dövdüm.
Ama
Yine olsun yine döverim.
onu benim için dövmek yerine benim için sevmeyi deneyemez misin abi?
Otur. Fındık. Abim. Bak Yalın Aras mert adam. Sağlam çocuk. Normalde severdim de. Ama bu herif seni üzmedi mi kızım? Bitmedi mi bu iş? Ben niye sevecekmişim o hıyarı ya?
Evet. Bitti. Yani evet bitti. Terk ettim ben onu. Ama aslında tam da terk etmedim. Ben az terk ettim.
Az pilav üstü kuru mu kızım bu? Nasıl oluyor az terk ettim?
Ben yaptım oldu.
Defne. Bak burada oturmuş seninle sevdiğin adam falan konuşuyorum, fark ettin mi?
Fark ettim. Fark etmez miyim abicim, fark ettim. Hatta böyle bir, bir çeşit kıyamet gelse de kopsak.
Heh. Şimdi koparttırma beni. Doğru düzgün anlat şunu.
Tamam anlatayım. Şimdi Yalın bana aşk biter dedi. Ben de o zaman şimdi bitsin dedim. Onu terk ettim. Ama Çınar abim barutçular terk etmez dedi.
Doğru, terk etmeyiz.
İşte ben de o yüzden terk etmiş gibi yaptım. Ama terk etmedim. Bir yolunu bulup ona aşkı bitmeyeceğini anlatmaya çalışacağım.
Anlatamazsın.
Niye anlatamazmışım ya?
Herif geldi bugün bana da söyledi. Adam çok net inanıyor.
Ha.
Aslında o aşkın biteceğine inanmıyor abi. Biteceğinden korkuyor. İşte acı çekmemek için de böyle bir önlem alıyor.
O ne demek de?
Annesi. Aşkı bitince kocasını da çocuklarını da terk etmiş. Yalın o zaman çocukmuş. Belki gelir diye beklemiş, beklemiş. Ama o hiç dönmemiş.
Ulan var ya, bulacaksın o kadını. Sonra... Babası?
Adam Yalın'ın annesine çok aşıkmış. O gidince hatıralarıyla yaşayamamış. O da gitmiş.
Ulan bunların ikisinin de topuklarına topuklarına bak. Biz de İdris için üzülüyoruz. Oğlan neler yaşamış. Fakat helal olsun. Bu acıdan mert bir adam büyütmeyi başarmış.
Abim, beni anlıyorsun değil mi? Ben böyle bir adamdan vazgeçemem. Beni ne kadar üzerse üzsün onu terk etmem.
Terk etme zaten fındığı.
Abi! Sen az önce ulan bulacaksın o kadını dedin değil mi?
Dedim. De.
Belki de asıl yapmam gereken budur.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.